Merhaba arkadaşlar. Bugün video destekli defterimizin beceri temelli sorularını çözmeye devam ediyoruz. Beceri temelli soru on dörtteyiz. Şöyle ekranı büyüteyim, çözümüne başlayalım. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden Px polinomunun sıfırları A ve B'dir. Buna göre A bölü P'nin türevinde A artı B bölü P'nin türevinde B ifadesinin değeri kaçtır diye gerçekten güzel bir soru sormuş. Buyurun arkadaşlar, gelin beraber yazalım. Şimdi arkadaşlar biz baş katsayısı iki olan ikinciden bir Px polinomunun kökleri verdiğinde yazımı şöyle yapabilirdik. Yani Px eşittir iki çarpı x eksi a çarpı x eksi b şeklinde yazabiliriz. Ama burada türev alacağım için, burada her zaman çarpımın türevi geleceği için bu ifadede bir işlem hatası yapma olasılığımın yüksek olduğunu düşündüğüm için bunun gösterimini kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinden yazmayı düşünüyorum. Yani Px eşittir arkadaşlar iki çarpı iki çarpı bu ifadeyi x kare eksi kökler toplamı artı kökler çarpımı şeklinde yazdım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bana sonuçta P'nin türevi lazım. Hemen diyorum ki şuna bir P'nin türevini alayım. P'nin türevinde x eşittir iki çarpı içinin türevini alıyorum arkadaşlar. iki x eksi a artı b. P'nin türevinde a lazım olduğu için arkadaşlar P'nin türevinde a yazıyorum. iki çarpı arkadaşlar burası iki a eksi a eksi b. P'nin türevinde b lazım olduğu için iki çarpı iki b eksi a eksi b. Şimdi şu sonuçları yanlarına yazalım. Arkadaşlar iki a eksi a, a, a eksi b, yani burası iki a eksi iki b. iki b arkadaşlar buradan ne kaldı? B eksi a. Burası da iki b eksi iki a oldu. Şimdi gelin yerine yazalım. A bölü iki a eksi iki b artı b bölü iki b eksi iki a. Bunun paydasını eksi bir ile çarpıp payda eşitlersem arkadaşlar a eksi b bölü iki a eksi iki b gelir. Bu da bir bölü iki yapar. D şıkkı doğru cevap olur. Sıradaki sorumuza bakalım. Beceri temelli soru on beşimiz arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten bugün çözeceğimiz beceri temelli sorular çok iyi arkadaşlar. Yani muhakkak bunu videoyu izleyin. Hatta durdurun, yapmaya çalışın. Yapamadığınızda da çözümünü öğrenin. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunu parametrik olarak göstermiş. X eşittir bir eksi sin t, y eşittir iki cos kare t artı sin t artı üç olarak söylemiş arkadaşlar. Sonra demiş ki bize f kare x'i, yani fx'in karesini arkadaşlar bir kere türev al demiş. Gelin arkadaşlar önce şu işlemi bir yapalım. Arkadaşlar burada sin t cos t parametresi kullanmış. Şuraya yazıyorum. Sin kare t artı cos kare t, t ne olursa olsun her zaman bir eşit. Y'nin içerisindeki cos kare t'yi de şöyle yazıyorum. Cos kare t bir eksi sin kare t'dir. Birinci denklemden arkadaşlar y'yi x türünden yazmak istediğim için artık biliyorsunuz ikinci denklemimiz şöyle oldu. Y eşittir iki çarpı bir eksi sin kare t artı sin t artı üç oldu. Yani ikisinde de sin t'ler var. O halde ben birinci denklemden sin t'yi çekiyorum. Sin t eşittir bir eksi x'tir.
İkinci denkleme gelip y eşittir iki çarpı bir eksi sin kare t olduğu için arkadaşlar bir eksi x'in karesi artı bir eksi x artı üç diye yazdım. Şu içeriği hallediyorum arkadaşlar. Şurası da bir eksi x kare eksi iki x artı bir. Arkadaşlar bunun da işlemini yaparsam eksi x kare arkadaşlar artı iki x, önünde de bir iki çarpanım var unutmayalım. Artı bir eksi x artı üç oldu. Buranın işlemlerini yapalım. Eksi iki x kare artı dört x arkadaşlar artı bir eksi x artı üç. Şunlardan da eksi x artı dört x artı üç x kaldı. Burası eksi iki x kare arkadaşlar artı dört oldu. İşte şu gördüğünüz arkadaşlar en son yazdığımız ifade fx'in kendisi. Yani y'nin x'e bağlı ifadesi. Biz buna iki kere türev alacağız arkadaşlar. Buyurun gelin beraber alalım. İki, özür dilerim, iki kere türev almayacağız. Bunun karesini türevleyeceğiz arkadaşlar. Peki f'in karesinin türevi nasıl olur? Arkadaşlar fx'in karesi. Bu ifadeyi türev alıyorsanız önce derece indirgeme. iki çarpı fx'in birinci kuvveti çarpı içinin türevi f'in türevinde x olur. O halde iki çarpı fx'in kendisi eksi iki x kare artı üç x artı dört çarpı içinin türevi yani fx'in türevi arkadaşlar eksi dört x artı üç olur. X gördüğümüz yere de bir yazarsak arkadaşlar iki çarpı eksi iki artı üç artı dört. Burası da arkadaşlar eksi dört artı üçten eksi bir gelir. Şuranın işlemine bakıyorum arkadaşlar. Burası dört, üç daha kaç yapar? yedi. iki çıkardım arkadaşlar. beş. Eksi on oldu. O halde D şıkkı doğru cevap olur. Sıradaki sorumuza bakalım. Beceri temelli soru on altımızdayız. Arkadaşlar pozitif gerçel sayılar kümesinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonu için x eşittir küp kök y eşittir y çarpı küp kök x artı bir şeklinde bir ifade vermiş. Arkadaşlar amacımız y'yi x türünden yazmak. O halde ben şu küp kök y'nin içerisindeki y'den kurtulmak istiyorum. Eşitliğin her iki tarafının arkadaşlar bir üçüncü kuvvetini almak istiyorum. Şöyle eşitliğin her iki tarafının üçüncü kuvvetini bir alalım bakalım ne geliyor. Buradan arkadaşlar x küp çarpı y. Buradan da arkadaşlar y küp çarpı x artı bir geldi. Buradan x küp bölü x artı bir arkadaşlar o da eşittir y kare oldu. Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsam arkadaşlar y eşittir x küp bölü x artı birin karekökü olur. Artık arkadaşlar fx fonksiyonunu yazdık. Şimdi bu fonksiyonun türevini alacağız. Ben bu ifadeyi arkadaşlar şöyle kuvveti olarak göstermek istiyorum. Yani şöyle bırakmıyorum da x küp r bölü x artı birin bir bölü ikinci kuvveti olarak. Şimdi buna türev alacağım. F'in türevinde x. Önce derece indirgiyorum. bir bölü iki x küp bölü x artı birin eksi bir bölü ikinci kuvveti çarpı arkadaşlar içinin türevi. Yani burada bir bölüm var arkadaşlar. Bölümün türevi. Payın türevi üç x kare. Paydanın kendisi.
Paydanın türevi bir, payın kendisi bölü bölü paydanın karesi şeklinde yazdım. X gördüğüm yere bir yazıyorum şimdi arkadaşlar. Bu durumda bir bölü iki, burası da bir bölü ikinin eksi bir bölü ikinci kuvveti çarpı x gördüğüm yere bir yazıyorum. Burası üç, burası iki, burası bir. Aşağısı da arkadaşlar bir artı bir iki, dört. üç kere iki altı. Buradan da bir beş bölü dördüm geldi. Şu en son gelen ifadeyi şurada devam edeyim arkadaşlar. Şuraya sıkışmasın. bir bölü ikimiz duruyor. bir bölü ikinin eksi bir bölü ikinci kuvveti arkadaşlar. bir bölü, şöyle göstereyim arkadaşlar. bir bölü ikinin olduğu için kök iki arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şurada bir anlatayım onu da. bir bölü ikinin eksi bir bölü ikinci kuvveti arkadaşlar. Bu ne yapar arkadaşlar? ikinin bir bölü ikinci kuvveti yapar. ikinin bir bölü ikinci kuvveti ne yapar arkadaşlar? Kök iki yapar. Yani şurayı kök iki olarak yazayım arkadaşlar. O halde burası kök iki. Burada da ne var arkadaşlar? beş bölü dört var. O halde bu sorunun cevabı beş kök iki bölü sekiz olur. E şıkkı doğru cevaptır. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Sıradaki sorumuz şu beceri temelli soru on yedimiz. Onu da şöyle büyüteyim arkadaşlar. Ekranımızda tam şekilde dursun. Arkadaşlar f birden sonsuza altıdan sonsuza gidiyor arkadaşlar. Fx'i vermiş bize. G'yi şöyle tanımlamış. Gx eşittir fx artı f'in türevinde x çarpı f'in tersinin türevinde on beş. Bize g'nin türevinde bir bölü üçü sormuş arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle şu ifadeden bir kurtulalım. F'in tersinin türevi sonuçta bu bir sayı değeri çıkacak arkadaşlar. Yani f'in türevinde x'in bir çarpanı olacak. Gelin bu değeri bir bulalım. Buradaki ifadede arkadaşlar f'in tersinin türevini nasıl aldığımızı hatırlayalım. Önce fx eşittir arkadaşlar x kare eksi iki x artı yedi. Arkadaşlar f'in tersinde bu ikisi yer değiştirdi arkadaşlar. X kare eksi iki x artı yedi eşittir x. Ben buna türev alırsam arkadaşlar f'in tersinin türevinde şöyle f'in tersinin arkadaşlar x kare eksi iki x artı yedinin türevini aldığımızda arkadaşlar bir de içinin türevini önüne alır. Çarpı içi türevlenebilir olduğu için iki x eksi ikiyi aldı arkadaşlar. O da eşittir bir. Peki ben f'in tersinin türevinde on beş aradığım için arkadaşlar şu içeriği on beşe eşitliyorum. Yani x kare, şöyle yukarı yazayım. X kare eksi iki x artı yedi eşittir on beş. Buradan da x kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Şimdi sevgili arkadaşlar bunun da çarpanları x eksi dörde arkadaşlar x artı iki eşittir sıfır. X buradan dört, x buradan eksi iki. Tanım kümesine geldim arkadaşlar. Bunlardan hangisi bir sonsuz aralığın elemanı? X eşittir dört. O halde x gördüğüm yere dört yazıyorum arkadaşlar. dört kere iki sekiz, altı tane f'in tersinin türevinde on beş eşittir bir. O halde f'in tersinin türevinde on beşte bir bölü altı gelir. Bakın burası bir bölü altıymış. O halde şu gx'i bir daha yazalım arkadaşlar. Gx eşittir Fx artı arkadaşlar f'in türevinde x çarpı bir bölü altıymış. Şimdi fx'i biliyoruz arkadaşlar. Fx'i yerine yazalım. X kare eksi iki x artı yedi artı f'in türevinde x'i de biliyoruz arkadaşlar. O da ne yapar? iki x eksi iki arkadaşlar çarpı çarpı bir bölü altımız var. Bu arkadaşlar kimdi? G'nin kendisiydi. Şimdi G'nin bir türevini alalım. G'nin türevinde x, buranın türevi iki x eksi iki arkadaşlar artı buranın türevi iki çarpı bir bölü altı. Şimdi bir bölü üç yazıyorum arkadaşlar. Burası iki bölü üç eksi iki artı bir bölü üç, iki bölü üç, bir bölü üç daha üç bölü üç yani bir yapar. bir eksi ikiden de cevap eksi bir gelir. B şıkkı doğru cevaptır. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Beceri temelli soru on sekizdeyiz. Arkadaşlar fonksiyonumuzu gene bir parametrik denklemle vermiş. Y m'e bağlı, m x'e bağlı. Aslında bir daha parametrikten çok zincire benziyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi y'yi x türünden yazmak istesem, y'de m gördüğüm yere m'in x cinsinden karşılığını yazıyorum. X küp artı x'in karesi artı bir şeklinde yazıyorum. Şu arkadaşlar benim artık fx'im. Peki bana neyi sormuş? X çarpı fx'in türevinde bir. Yani bir çarpım var, çarpımın türevinde biri sormuş. Gelin şu çarpımın türevini bulalım. Bu birinci, bu ikinci olmak üzere arkadaşlar. Birincinin türevi bir çarpı ikincinin kendisi fx artı ikincinin türevi f'in türevinde x çarpı birincinin kendisi. Bunu aldıktan sonra x gördüğüm yere de bir yazıyorum arkadaşlar. Bu da ne yapar? F bir artı f'in türevinde bir çarpı bir vardı, onu attım. Şimdi önce f biri bulalım arkadaşlar. F bir zaten fonksiyonun kendisinde bulunacak değer. bir artı bir arkadaşlar kaç yapar? iki. Karesi dört, bir daha beş. O halde f birimiz beşmiş. Artı. Şimdi f'in türevinde. Bunun türevini alalım arkadaşlar. Bunun türevini alırken ne yapacağım arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. Fx eşittir x küp artı x'in karesi artı bire türev alıyorum arkadaşlar. Önce derece indirgiyorum. iki çarpı x küp artı x'in birinci kuvveti çarpı birin türevi sıfır arkadaşlar. Daha oraya gelmedim daha doğrusu. Hala içi türevlenebilir olduğu için arkadaşlar bir türev daha aldım. üç x kare artı bir. Artı birin türevi de sıfır. Şimdi bunda bir yazıyorum arkadaşlar. iki çarpı bir artı birden iki. Arkadaşlar buraya da yazıyorum. bir yazarsam dört. iki kere iki dört. dört kere dört on altı. Demek ki arkadaşlar bu da on altıya eşitmiş. O halde bunların toplamları da yirmi bir yapar. C şıkkı doğru cevaptır. Sıradaki sorumuz arkadaşlar beceri temelli soru on dokuzumuz. on dokuzumuz. Değer kümesi iki sonsuz olan y eşittir fx fonksiyonu için bakın arkadaşlar fx eşittir x eksi dört fx olarak vermiş. Şimdi bu verilen ifadeyi arkadaşlar şöyle bir yazayım da y eşittir x eksi dört y şeklinde verilmiş. Yapmam gereken şey ne arkadaşlar? Y'yi x türünden yazmak. O yüzden bence her iki tarafın önce bir karesini alalım. Y kare eşittir x eksi dört y oldu.
Arkadaşlar eksi dört y'yi bu tarafa attım. Y kare eksi dört y eşittir x oldu. Arkadaşlar y'yi x türünden yazacağım ama burada iki tane y'li ifade var. O halde ben bu iki tane y'li ifadeyi tek bir paranteze almak için bunu tam kare yapmak istiyorum. Eksi dört kimin karesi? Eksi ikinin. Karesini aldım, artı dört. Eşitliğin diğer tarafına da eşitlik bozulmasın diye artı dört yazdım. Bu artı dört eklediğim yer ne oldu? Y eksi ikinin parantez karesi. Bu da neye eşit oldu arkadaşlar? X artı dörde eşit oldu. Her iki tarafı arkadaşlar karekök yapıyorum. Buradan mutlak y eksi iki eşittir x artı dördün karekökü oldu. Arkadaşlar şimdi biz bakıyoruz değer kümesi iki sonsuz. Yani y'ler arkadaşlar ikiden büyük ve sonsuz. Yani buranın işareti pozitif. O halde bu ifade dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? Y eksi iki diye çıkar. O halde x artı dördü yazdım. Eksi iki de diğer tarafa attım. Y eşittir x artı dört artı iki oldu. Çok güzel. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Fx fonksiyonunun kuralını bulmuş olduk. Onu da şuraya yazayım. Fx eşittir x artı dördün karekökü arkadaşlar artı iki. Bize neyi sormuş arkadaşlar? F'in türevinde bileşke f eksi dört. Yani ne demek bu? F'in türevinde f dört. Yani önce f dördü bulacağız arkadaşlar. Sonra f'in türevinde yazacağız. O halde f dört için fonksiyona geri döndüm arkadaşlar. Özür dilerim, eksi dörtmüş. Şurayı hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum çünkü her şey yanlış olur. F eksi dört. Arkadaşlar <clears throat> f eksi dört için fonksiyona geldim arkadaşlar. Burası sıfırlandı iki. O halde bulmam gereken şey f'in türevinde iki. Sadece bunun türevini alacağız arkadaşlar. Buyurun beraber alalım. Türevini alacağım için bunu kuvvet fonksiyonu olarak göstereyim. Yani x artı dördün bir bölü ikinci kuvveti artı iki. Buna türev alıyorum. bir bölü iki çarpı x artı dördün eksi bir bölü ikinci kuvveti. İçinin türevi zaten bir, artı iki de gitti. İşte f'in türevinde x de bu arkadaşlar. Şimdi x gördüğüm yere kaç yazacağım? iki. Yani bir bölü iki arkadaşlar. dört artı iki altı. Doğru mudur? İşlem hatamız olmasın sevgili arkadaşlar. Evet, dört artı iki altı. Yani burası da arkadaşlar bir bölü kök altı oldu. Şimdi bu işlemi sonlandıralım arkadaşlar. Bu da kök altı ile çarparsam kök altı bölü on iki olur arkadaşlar. İşlem hatası yapmadıysak D şıkkı doğru cevaptır. İşlem hatası yaptıysam arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Ama mantığını umarım anlatabilmişimdir. Sıradaki sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle verilmiş arkadaşlar. Türevlenebilir bir y eşittir fx fonksiyonu için x çarpı f'in türevinde x artı fx eşittir d dx x üzeri dört eksi x eşitliği verilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bu soru buraya erken ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu ifadeye baktığımda fonksiyonun türevi x çarpanıyla burada da bir fx yanında da bir gizli birimiz var.
Hocam bu biri niye yazdınız? Bakın arkadaşlar niye yazdım. Ben buna birinci örnek veriyorum. Hatta şuna birinci, şuna ikinci desem. Sanki birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yani şu gördüğünüz şu ifade arkadaşlar fx çarpı x'in türevi demek. O halde buraya yazıyorum. Fx çarpı x'in arkadaşlar türevi eşitmiş d dx de türev demek arkadaşlar. X üzeri dört eksi x'in türevine. Şimdi peki bu durumda fx çarpı x'imiz x üzeri dört eksi x'imize eşit olur mu? Arkadaşlar bu konunun arkasında integral konumuz var. İntegral konusunda göreceksiniz ki bir şeyin orijinali bulmak için integre ettiğimizde bir sabit sayı gelir. Bunun sebebi de türev alındığında sabit sayının yok olmasıdır. Yani şöyle bir şey düşünmenizi istiyorum. Fx eşittir x küp artı beşi düşünün arkadaşlar. Gx eşittir x küp artı biri düşünün. Her ikisinin de türevleri arkadaşlar üç x kare. Peki bu fonksiyonlar birbirlerine eşit mi? Hayır. Neden? Bir sabit farkları var. Yani sabitleri birbirinden farklı. Çünkü türev sabiti götürdüğü için. Dolayısıyla o zaman arkadaşlar biz bu ifadeyi yazdığımızda bunun yanına bir sabit eklememizin mahsuru yok. Yani fx çarpı x'imiz x üzeri dört eksi x de olabilir. Artı c gibi bir sabiti de olmuş olabilir. Buradan arkadaşlar fx'i yazacak olursam hepsini x'e böldüm. X küp eksi bir artı c bölü x olur arkadaşlar. Ben f'in türevinde ikiyi biliyorum arkadaşlar. Buna bir türev daha almam lazım. O halde f'in türevinde x üç x kare arkadaşlar, burası da eksi c bölü x kare. Şimdi ne yazmam lazım arkadaşlar? iki yazıp ona eşitlemem lazım. O halde f'in türevinde iki, f'in türevinde iki, ikinin karesi arkadaşlar kaç yapar? dört, üç, on iki eksi c bölü dört eşittir on. Demek ki burası iki. C'si de buradan kaç geldi arkadaşlar? sekiz geldi. O halde fx'i bir daha yazalım. Fx'imiz x küp eksi bir artı sekiz bölü x'miş arkadaşlar. F eksi biri sormuş. F eksi bir de arkadaşlar eksi bir, eksi bir, eksi artı sekiz bölü eksi birden eksi sekiz. O halde burası da eksi on yapar. A şıkkı doğru cevaptır. Arkadaşlar bu soru buraya biraz erken olmuş. Ama yapacak bir şey yok. Yani mezunsanız sıkıntı yok ama eğer siz on ikinci sınıfsanız ya bu sorunun bence burada olmaması gerekirdi. Sıradaki sorumuza bakalım. Sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Şöyle biraz da büyüteyim ekranı alabildiğim kadar. sıfır bölü sıfır belirsizliğinin bulunduğu bir limit sorusunda payın ve paydanın birbirinden bağımsız türevlenerek belirsizliğin ortadan kalkması sağlanır. Zaten bunun adı L'Hospital'dı arkadaşlar. Yani bu bir metot. Bu metoda göre elimizde sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunda hem payın hem paydanın bağımsız türevlerinin, yani bölümün türevi gibi değil arkadaşlar. Payın kendi türevi, paydanın kendi türevi alındığında bu sıfır bölü sıfır belirsizliği ortadan çıkana kadar bu işlem devam eder diyor. Şimdi biz buna bakalım. Örnek veriyorum. X eşittir x bire giderken paydamız ne çıktı arkadaşlar?
sıfır. Bunun arkadaşlar türevlenebilir olması için şu f birin de sıfır olması lazım. Şuraya bir yazalım. F bir kesinlikle sıfır olacak. Bu birincisi. İkincisi ne arkadaşlar? Madem f bir sıfır, burası sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktı. Şimdi gene arkadaşlar limit x bire giderken f'in türevinde x, aşağının türevi iki. Burada x gördüğümüz yere bir yazacağız arkadaşlar. F'in türevinde bir bölü iki. Bu da kaça eşitmiş arkadaşlar? dörde. O halde f'in türevinde birimiz sekiz olur. Aynı işlemi burası için de yapalım arkadaşlar. Buyurun. X eşittir iki için paydası sıfır. O halde ne olması lazım? sıfır bölü sıfır olması için g ikinin de sıfır olması lazım. Onu da bir yere yazalım arkadaşlar. G iki de sıfır olduğunda bu durumda limit x ikiye giderken payın türevi g'nin türevinde x, paydanın türevi iki x. X gördüğümüz yere iki yazdık. Aşağısı sıfırdan kurtuldu. Yukarısı g'nin türevinde iki. O da bir eşitmiş arkadaşlar. Buradan da g'nin türevinde ikimiz de dört gelir. O halde f'in türevinde bir sekiz, g'nin türevinde iki dört, sekiz kere dört de otuz iki yapar. Sıradaki sorumuza bakalım. Sorumuz arkadaşlar bir fx vermiş, bir de aşağıda f m artı dört eksi f dört bölü m, sonra m'e bağlı bir ifade vermiş. Ben de diyorum ki <clears throat> şu ifade bana tanıdık geldi. Yani bu ifade limit arkadaşlar h sıfıra giderken f dört artı h eksi f dört bölü h diye yazılsaydı bu fonksiyonun birinci türevinde dörde karşılık gelirdi. Burada h yerine m var arkadaşlar. O halde ben bu ifadeyi şöyle düzenlesem. Limit m sıfıra giderken f dört artı m eksi f dört bölü m. Aynı şekilde burayı limit dediğim için diğer tarafı da limit diyorum. Limit m sıfıra giderken m beş m küp elli bölü m bölü m. Arkadaşlar buranın ne olduğunu biliyorum. Burası fonksiyonun birinci türevinde dörde eşit. E buraya bakıyorum. sıfır bölü sıfır geldi. Sadeleştirmeyle kurtulmak istiyorum. M parantezini aldım. M dört, m kare, elli arkadaşlar bölü m. M'lerden kurtuldum. M sıfıra giderken burası da elli geldi. O halde f'in türevinde dördün elli olduğunu biliyorum. Elimde ne var arkadaşlar? Fx zaten var. Hemen fx'e bir türev alalım. Fx'in türevi. Önce bir fx'i yazayım arkadaşlar. X küp artı a çarpı x üzeri bir bölü iki eksi dört. F'in türevinde x. üç x kare artı a çarpı bir bölü iki çarpı arkadaşlar x üzeri eksi bir bölü iki geldi. Şimdi dört yazalım arkadaşlar. dört yazarsak on altı kere üç kırk sekiz artı arkadaşlar a bölü iki dört arkadaşlar neydi? iki üzeri ikinin eksi bir bölü ikinci kuvveti iki üzeri eksi bir. Buradan da bir bir bölü ikimiz daha geldi. Burası kaça eşitmiş arkadaşlar? elliye. O halde burası kaç olacak? iki. A bölü dördümüz de iki olursa A'mız buradan sekiz gelir. D şıkkı doğru cevap olur arkadaşlar. Bence bu soru güzel bir soru. Sıradaki sorumuza bakalım.
Evet, sıradaki sorumuz bitmiş. Yani meraklısına sorularımız kalmış. Evet arkadaşlar, türevin de beceri temelli sorularını bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar türevin ikinci kısmına geleceğiz. Artanlık, azalanlıklar, türev testlerine. Ee, orada da bir e, kitap üzerinden, defter üzerinden anlatım yapacağım arkadaşlar. Umarım faydası dokunuyordur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.